Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin ikilisinin muhteşem görüntüleri geldi. Ben de anında bu görüntüleri bir araya toplayarak sizler için video haline getirdim. Umarım böyle paylaşımlarımı beğenirsiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, iki güzel çiftin en son paylaşımlarını YouTube kanalımda izlemek istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Muhteşem görüntülerini bir arada YouTube kanalında izlemeye devam edin. Yeni paylaşımlarla yeniden sizlerin görüşüne geleceğim. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, mutlu kalın.